Evet arkadaşlar, bugün Mersin'de son videomuz arkadaşlar. Bu videodan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz bütün kartları buradaki abonelerimize dağıtacağız arkadaşlar.
Tabii daha diğer abonelerimiz gelmedi. Çünkü daha videoya başlamasına var.
Evet.
Öyle değil mi Eymen?
Evet, benim müdaviliğim seni.
Evet, biz bugün bu hafta tatilimiz bitiyor.
Evet.
Bugün bu kartların hepsini Mersin'deki arkadaşlara dağıtacağız ve açacak kartlarımız var. Videodan sonra diğer kartları da dağıtacağız.
Evet.
Biz kartları ayırdık. Ronaldo'lar, Messi'ler, Mbappe'ler, hologramlar, işte önemli kartlar, Brawl Stars'lar diye herkese eşit miktarda bütün kartları dağıtacağız ve mahallemize tüm kartları bırakıp Ankara'ya gideceğiz.
Evet arkadaşlar.
Tabii siz bu videoyu izlediğiniz zaman biz büyük ihtimal Ankara'da olmuş olacağız.
Evet.
Buradaki tüm abonelerimize, daha gelecek olan arkadaşlara da biz kartları dağıtmış olacağız. Evet, dağıtacağımız kartlar bunlar, öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Abi Ronaldo ya.
Abi Icardi.
Bir dakika, hazırlıyorum şöyle.
Orada iki tane Ronaldo var.
Kimin şansına ne çıkarsa.
Icardi. Messi çıkar.
Abi.
Abi.
Bir dakika.
Mehmet.
Ronaldo iki tane ya.
Abi Icardi.
Bir dakika.
Hey bak bak. Abi. Abi bana versene.
Tamam. Alan çekilsin bir geri.
Lan bıraksana. Alan çıksın.
Alan bir geri.
Alan çıksın.
Alan bir geri.
Abi. Abi. Abi.
Nasıl anlaşmıştık?
Abi.
Alan bir geri.
Abi oh be.
Abi.
Veriyorum.
Abi. Ronaldo
Ronaldo bitti. Kimin şansına ne çıkarsa.
Abi. Icardi yok. Abi.
Beşiktaşlı var mı?
Abi.
Sağlam.
Verdim.
Abi. Ben Mehmet bak bana ne?
Evet, herkes hologramlarını bir göstersin. Hologram alanlar göstersin. Bakayım kime ne çıkmış.
Bir tane bunu aldım abi.
Bir tane daha vereyim sana.
Abi ben
Abi bunları Mehmet.
Herkes iki tane olacak herkeste.
Abi bende bir tane var. Abi bende üç tane var.
Herkeste iki tane olacak. Kimde bir tane var?
Üç tane var bende.
Bir tane olan kim var?
Abi. Abi. Bende iki tane.
Teşekkürler.
Bir tane olan kim var?
Yok. 2-2.
Abi. Bakayım abi.
Bak ben tanıyorum. Evet.
İki tane var abi.
Hepinize hologram verdik değil mi?
Abi bana da verdim. Şimdi
Şimdi normal kartlardan dağıtacağız. Şimdi böyle bölmeden üçer üçer dağıtacağız. Bir dakika. Alan ne yapıyorduk? Alan geri.
Misin?
Alan geri.
Abi Abi Pele.
Alan bir adım geri. Alan bir adım geri.
Abi.
Alan bir adım geri.
Abi Pele. Abi Ronaldo.
Bir adım geri.
Abi. Abi Pele. Abi.
Bir adım geri.
Abi. Abi.
Alan bir adım geri.
Ben değilim. Abi bana da ver.
Ya.
Abi onu bana ver abi.
Abi bana vermedin.
Abi Abi bana da vermedin.
Abi Icardi var mı?
Abi bana vermedin.
Abi Icardi var mı?
Icardi al, Icardi sana madem o kadar istedin.
Abi bana vermediniz.
Abi.
Icardi.
Abi bana vermedin.
Abi Pele verebilir. Abi Pele verebilir misin?
Evet. Alan bir adım geri.
Abi Pele verebilir misiniz?
Al, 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 al.
Teşekkürler abi. Abi teşekkür ederim.
Ne demek?
Abi.
Al Neymar.
Teşekkürler abi.
Al bir Neymar daha.
Pele abi Pele.
Al bir Neymar daha.
Abi.
Peleler bitti, verdim. Bakın bir dakika.
Abi. Abi. Abi Icardi.
Bilmiyorum, verdim. Evet.
Abi Icardi var mı?
Alan bir adım geri.
Arkadaşlar Mehmet'e bakın.
Abi.
Arada sıkışmış Berk'e benziyor.
Abi bana hiç vermediniz. Abi.
Kimdi? Pele isteyen kim? Al.
Abi. Abi bana şu abi.
Bak bu.
Abi. Abi var mı?
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Abi beni aşağı itiyorlar. Abi bana beni vereceksin.
O en alttakini bana versene ya.
Beni aşağı Abi.
Evet. Abi.
Tamam.
Futbolda
Ya bu çocuk yine her yerden çıkıyor. Oğlum senin adın ne?
Mehmet.
Tamam.
Mehmet.
Al Mehmet.
Abi.
Mehmet tanıdık değil mi?
Evet çok tanıdık ya.
Abi.
Evet arkadaşlar, herkes aldığı kartları göstersin. Kaç tane var?
Abi bana. Abi bana. Abi.
Hangi takımısın?
Abi Galatasaraylıyım. Abi Galatasaraylıyım. Abi Ronaldo. Abi. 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 Abi.
Evet. Herkes kart, kaçar tane kart aldınız?
Abi kartı var mı? Abi. Abi.
Icardi bitti, dağıttım.
Abi. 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 Abi Galatasaraylı. Abi Galatasaraylı. Fenerbahçeli. Abi Galatasaraylı.
Al Mbappe. Pele almayan var mı? Almayan kim var Pele?
Abi ben almadım. Abi ben almadım. Mbappe.
Tamam.
Abi bir şey diyeyim, benim hediyem vardı.
Açacağım hediyeni.
Abi.
Bir dakika, bir dakika. Arkadaşımızın hediyesini de burada açalım. Bize ne göndermiş? Şu arkadaşımız.
Evet şu. Çok teşekkür ederiz.
Hemen açalım hediyesini. Evet, Mbappe ve
Oo.
Arkasında değişik bir kart var.
hemen bakalım.
Evet, ben o kartı biliyorum.
Mbappe ve Ronaldinho. Evet, bu bizde yoktu.
Oo evet yoktu.
Bu Mbappe var ama bu bizde yoktu.
Evet.
Evet, bunu hatıra olarak abonemize saklıyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Abi. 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 Abi.
Biz de kendisine şöyle onu şey yapmaz ama küçük bir hediye veriyoruz. Bir dakika. Evet.
Abi. Abi.
Bize hediye verdiği için.
Evet.
Abi ya. Abi. Abi. Abi.
Bir dakika. Şimdi herkese kart vereceğim. Siz açacaksınız. Ama bir dakika, sırayla alan herkes kartını açsın. Öyle birbirini sıkıştırmayın ama. Bak burada zaten kaç kişisiniz?
Çocuğum. Abi çok teşekkürler bunun için.
Bir dakika. Bekleyin ama.
Abi abi.
Abi
Abi. Abi köşedeki. Abi. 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 Abi.
Ben zaten hepinize kart vereceğim, bir dakika.
Dur abi. Abi.
Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Bekle. Bir dakika. Aldın mı kart?
Abi ben de almadım.
Tamam.
Abi ben
Almayan var mı?
Abi ben almadım. Abi ben almadım.
Tamam.
Abi. Abi ben almadım.
Evet o zaman bitir.
Bakalım kime ne çıktı? Kime? Herkes kartını göstersin.
Evet.
Açtığı kartları göstersin.
Abi ben
Oo ortada bir Icardi. Şurada Icardi.
Çok, o Icardi.
Oh.
Çok güzel.
Oh Icardi. Oh. Evet.
Abi Icardi. Abi bana vermediniz.
Al.
Abi bana oraya çıktı. Abi bana vermediniz. Abi vermediniz. Abi hediye. Abi hediye. Abi. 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 Abi.
Evet arkadaşlar. Bir dakika.
Evet bitti.
Başka kart almayan var mı? Hiç kart almayan var mı?
Abi sizi çok seviyorum, size hediye. Abi.
Teşekkür ederiz.
Abi kanalınıza yorum yazacağım. Yok gerçekten.
Teşekkür ederim. Neydi isim?
Bir de Ronaldo çıktı.
Hello.
Araya biri sıkışmış.
Evet.
Kamufle olmuş. Evet.
<laughs> Evet.
Arkadaş not da yazmış. Bir dakika. Verdiğin tüm kartlar için çok teşekkür ediyorum. Enes Berk Ekin kanalı demiş. Kendisine de bu not için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Hediye için de teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Hediye kartlarını da tekrar gösterelim.
Evet Ronaldinho güzel oldu.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Abi.
Kart almayan arkadaşlarınız varsa söyleyin, onları da kart dağıtalım.
Abi. Abi. Sizi çok seviyoruz.
Teşekkür ederim. Bir dahaki videoda
Görüşürüz.
Enes Berk'in kanalına abone olun.
Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.